Evet. Başkanım tekrar hoş geldiniz. Buyurun.
Birinci ben oldum herhalde. <laughs> En son beni çağırdılar.
O yüzden önce sizi çağırdım evet.
Evet, çok güzel bir geceydi, çok güzel bir organizasyondu. Çok emek harcandı, çok vakit geçirildi. Ben ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Özellikle Kültür Müdürlüğümüzün çalışanları, personel arkadaşlarımıza ve Kültür Müdürümüze, çalışma arkadaşlarıma hasreten çok teşekkür ediyorum. Onlar özveriyle çalıştılar ve onlara hep destek verdi. Kimler destek verdi? Hem Erbaa'da yaşayan hem Tokat'ta yaşayan müzisyen arkadaşlarımız çok destek verdiler, emek harcadılar. Ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Hem Kültür Müdürlüğümüze hem de müzisyen arkadaşlarımıza özellikle de çok büyük bir alkış istiyorum. Benim artık bu konuşmam teşekkür konuşması. Bizde bu yarışmanın böyle işte profesyonel hale gelmesi ve çalışmanın kalitesinin artmasında emeği olan jüri, jürimiz var. Onlar da Samsun'dan, Amasya'dan, Tokat'tan geldiler. Ben onlara da çok teşekkür ediyorum. Ve yine Harun Akbulut, ben ona ne kadar teşekkür etsem az. Harun abimiz, Erbaalı hemşerimiz. Kendisi bu programın işte az önce de söylediğim gibi profesyonel hale gelmesi için bize en büyük desteği veren kendisiydi. Ben Harun Bey'e çok teşekkür ediyorum. Yine uzak yollardan hem klip çekimi için hem de bu program için geldi Huriş Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Burcu Hanım ve Turgay Bey, ben bugün tanıdım kendilerini ve o kadar sıcak, o kadar samimi ve programımıza o kadar renk kattılar ki ben hem kendi adıma hem de Erbaa adına sizlere çok teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye, bizi izlemeye sizler hem Erbaa'daki mahallelerimizden, köylerimizden hem de Tokat merkezden, diğer ilçelerden gelen misafirlerimiz var. Ben ayaklarınıza sağlık diyorum.
Yine Emrah Binici ve Ekin T V ekibi ta İstanbul'dan kalktı.
Teşekkür ediyorum.
Canlı yayın ekibimiz Tokat'tan kalktı geldi. Ben sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Yani bu çalışma tabii ki biz ön ayak olduk, belki yapılsın dedik, yapılmasını istedik ama asıl emeği bu saydığım isimler verdi. Ben hepsine özellikle tekrardan sizden bir alkış istiyorum, teşekkür ediyorum. Bizim bu çalışmalarımız devam edecek. Biz bu çalışmalardan kastım da şu: ben Erbaa'ya altyapısını üst yapısından, kültür sanatını, sporunu diğer branşlardan ayırmadan Erbaa'nın hem altına hem üstüne hem insanına hem Erbaa'da yaşayan bütün canlılara hizmet etmek için çalışıyorum. Bu da sadece onlardan bir tanesiydi ve size hizmet etmekten dolayı da gurur ve şeref duyuyorum. Erbaalıyım dediğimde göğsümü gere gere sizlerin sayesinde, Erbaa'da yaşayan hemşerilerimin sayesinde göğsümü gere gere Erbaalıyım diyorum. Erbaa Belediye Başkanıyım diyorum. Bu program çok güzel oldu. Sizler salonu doldurdunuz, taşırdınız. İnşallah bu programların devamları gelecek tabii ki. Ramazan'da yine Ramazan'ın maneviyatına uygun bir şekilde yine programlarımız devam edecek. Ramazan'dan sonra yine kültürel faaliyetlerimize devam edeceğiz. Yine bu sene iki senedir yapamadığımız Yaprak Festivali'nin yirmi ikincisini hep beraber düzenleyeceğiz. Ve özellikle de hani az önce saydım altyapısından üst yapısına, kültür sanattan sporuna diye yine süreç içerisinde Kültür Sanat Merkezimizdeki kadınlarımızın özellikle yapmış olduğu ürünlerin sergilendiği yine etkinlikleri ifa edeceğiz sizlerin desteğiyle. Yine bu akşam bu programda bu programın yapılması için bir de maddi desteğe ihtiyaç var. Biz onları da özellikle sponsorlarımızı çağırmıştık. Ben başta Başaran olmak üzere diğer firmalarımıza da Erbaa adına, belediyemiz adına çok teşekkür ediyorum. Yarışmacılarımızın hepsi birbirinden kıymetliydi. Vakit ayırdılar, geldiler. Ailelerinden zaman çaldılar, kendi özel hayatlarından zaman çaldılar. Ben onlara da çok büyük alkış istiyorum. Teşekkür ediyorum hepsine.
Ve inşallah birinci olan arkadaşımız da onun için hayırlı olur diyorum. Tabii bir sonuç olduktan sonra hayırlı olması en önemlisi. İnşallah ona hayır getirir. Bu akşam izlediğimiz Aykut kardeşimiz gibi onun da böyle güzel çalışmasını hep beraber burada izlemiş oluruz. Ben gelen, katılan, destek veren herkese, her Erbaalı'ya, her Tokatlı'ya, uzaktan yakından gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Başkanım göndermeyin. Şimdi birinciyi ben açıklayacağım. Plaketini verelim. Sonra performansını sergilesin. Bir daha sizi yormayayım. Şimdi evet. Birinciyi açıklama zamanı geldi. Aslına bakarsanız ben de çok beğenmiştim. Yani etkilemek istemedim ama kimseyi. Başkanım bilmiyorum. O zaman gelsin müziğimiz şöyle bu sefer coşkulu. Acaba kim? Kim? altı yüz dokuz değil. altı yüz dört değil. Ben devam ediyorum. Alkışlar altı yüz bir Özgür Güney için geliyor. Evet. Yarışmamızın birincisi. Diğer arkadaşlarımız ayrılmasınlar. Tebrik ediyorum. Önce ödülümüzü takdim edelim. Erol kardeşim, diğer arkadaşlarımız ayrılmasın. Evet. Yarışmamızın birincisi Özgür Güney. Sizlerden ricamız biraz ayrılmayın, hep birlikte ayrılalım. Hemen diğer yarışmacılarımız da gelsin. Başkanım siz buradayken onların da plaketlerini takdim edelim. Yarışmacılarımız da gelsin lütfen. Çok güzel bir deneyim oldu. Yüreklerinize sağlık. Buyurun. Hemen plaketlerini de verelim. Sonra Özgür'le baş başa bırakacağız. Evet, diğer yarışmacılarımızın da plaketi. Bütün sesler, bütün eserler çok güzeldi sevgili Erol. Ama S M S oylaması ve jürimizin de yüz elli katkısıyla birincimiz, ikincimiz, üçüncümüzü açıkladık.
İki tanesini ben tahmin ettim. sekiz numara ve on numara. Bir tanesini tahmin edemedim.
Evet. Tamamdır. Çok teşekkür ediyorum başkanım. Sizleri uğurluyoruz alkışlarla. Evet. Sahnemiz o zaman onları bırakalım. Sahnemizi birincimize verelim. Sonra veda edeceğiz. Eserden sonra mikrofonumuz buyurun. Evet, sahne sizin.
Bülbülüm tel dile, söyle benimle dile, sesini duyur güle, çile bülbülüm çile, çile bülbülüm çile, çile bülbülüm çile. Ah, ah, çile bülbülüm, çile bülbülüm. Evet, bütün eller havada. Issız yobanda tektim, çekilmez çile çektim. Kim derdi gülecektim, çile bülbülüm, çile, çile bülbülüm, çile, çile bülbülüm, çile. Ah, ah, çile bülbülüm, Allah çile bülbülüm.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Tebrik ediyorum tekrardan.
Çok sağ olun.
Ağzına yüreğine sağlık. Yolun açık olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, destekleyen herkesten, beni yalnız bırakmayan herkesten Allah razı olsun. Çok teşekkürler. Şu anda o kadar duyguluyum.
Heyecan yine var.
Konuşmakta. Evet.
O zaman güçlü bir alkış gelsin. Uğurlayalım. Biz de vedamızı yapalım. Sevgili Erol gel. Güzel bir program olduğunu düşünüyorum.
Evet, harika oldu.
Şimdi teşekkürlere geçiyorum. Benim ablam da beni izlemeye geldi. Ayşe Kök emekli öğretmenimiz. Çok teşekkür ediyorum. Vallahi daha yeni görüyorum yani ablamı da. Sahneden inip elini öpmek nasip olmadı yani. Programdan sonra. Sayın Başkanım çok teşekkür ediyorum. Belediye Başkanımıza, Kültür Müdürümüz Alper Parlak, Yaşar Ay, sonra müzisyen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Partnerim, kardeşim Erol'a çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Misafirlerimize, sanatçılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Erbaa'mızdan memnun kaldınız umarım. Alanya'da benim çok yoğun bir kitlem var. İnanılmaz. Söyleyeyim yani, Alanya'da benim ismimi yoldan geçene sorun bilir. <laughs> O kadar diyorum yani tabii. Selamlar olsun hepsine. Sonrasında Işık'ta böyle bizim Adem. Teşekkür ediyorum. Ses'te Mesut. Çok teşekkür ediyorum. Başka var mı unuttuğumuz? İbrahim Uğurlu. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Var mı benim unuttuğum, senin söylemek istediğin?
Yani e, Erbaa Belediyesi ailesi diyelim o zaman.
Bütün aileye,
Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola diyelim.
kameraman arkadaşlarımıza, yönetmenimiz Müjdat var içeride.
Tabii. Evet.
Çok seviyorum Müjdat'ı da. Müjdat'a da çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Ben istersen sen kapanışı yap, sonra ben bitireyim.
Tabii olur.
Buyur.
Ee, öncelikle Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Kendisinin talimatları doğrultusunda böyle sportif, e, kültürel, sosyal faaliyetler yürütmeye devam edeceğiz. Tabiri caizse teşbihte hata olmaz, bizi izlemeye devam edin diyoruz. İnşallah birbirinden güzel programlarla, birbirinden güzel e, yine bu şekilde e, eserlerle, etkinliklerle birlikte olacağız diyoruz.
Etkinliklerde evet.
Çok teşekkür ediyoruz hepinize ayrı ayrı. Erbaa Belediyesi ailesine de emeği geçtiği için çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olasın, var olasın. Beni yalnız bırakmadığın için sana da çok teşekkür ediyorum.
Ne demek kardeşim?
Evet, Jimmy bana doğru gelsin o zaman. <clears throat> Tabii. Bana doğru gelsin Jimmy. Gidiyorum ben. Tabii. Evet, Sayın Başkanımıza tekrardan teşekkür ediyoruz. Birincimiz Özgür Güney. Tebrik ediyorum. İkincimiz Rabia Akçan. Tebrik ediyorum. Üçüncümüz Betül Şahin. Tebrik ediyorum. Evet, şu anda bizleri Ekin T V'de ekran başında Türkiye'nin birçok bölgesinde, dünyanın birçok bölgesinde izleyen siz izleyenlerimize çok teşekkür ediyoruz. Ee, buraya kadar katılan, şu an halen ayrılmayan konuklarımıza çok teşekkür ediyoruz. Sizlerden kendiniz için bir alkış istiyorum. Halen ayrılmadığınız için.
Ben gidiyorum. Hemen birazdan yola çıkacağız. Ee, sabaha yetişmeye çalışacağız. Altın Yaprak ikinci ses yarışmasını izlediniz. Muhteşem güzeldi. İzleyen, katılan, gelen herkese sonsuz teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek ümidiyle hoşça kalın.